Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine her zaman olduğu üzere bunları kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet. Tam şu anda neler hissediyor? Şu anda hissediyor. Büyük arkana denge. Evet, şu anda aklınızdaki kişinin hissiyatları birazcık böyle bir bir şeyleri zamana bırakmayı tercih eden ya da iyileşme sürecine ihtiyaç duyan, dengede kalmaya ihtiyaç duyan, bir şeyleri farklı bakış açılarıyla değerlendirmeye, acele etmemesi gerektiğini e, içinde doğuran, öyle söyleyeyim arkadaşlar toparlamak gerekirse, his, bir hissiyat yapısı var. Bir bakalım ne demek istiyoruz? Allah Allah. Hmm. Bir şeye kızmış sanki arkadaşlar. Ve ama bu şeyle ilgili sanki ya sizi anlamaya çalışıyor, ya empati kurmaya çalışıyor, ya da öfkeyle kalkan zararla oturur yapmayayım diyor. Anlatabiliyor muyum? İçinde sanki bir kızgınlık var. Ee, isterseniz ilişkiniz başlamamış olsun, isterseniz bitmiş olsun. Ne bileyim, hiç başlamadıysa bir ilişki, örnek veriyorum. Uzaktan sizi e, işte sosyal medyanızda bir arkadaşınızla resmini görmüştür e, ama işte kıskanmıştır. Anlatabiliyor muyum? Ve burada bir dakika gidip sormaya, sorayım mı? Yok ya, ne soracağım, benim ne hakkım var diyordur. Ha, sanki böyle bir şeyleri dengede oturtmaya çalışan, anlamaya çalışan ama içinde de bir kızgınlık olan bir hissiyat dünyası var bu kişinin arkadaşlar. Ya da ne bileyim bu kişiyle bakışıyorsunuz. E, demiştir ki bugün bana bakmadı, sert baktı, gülümsemedi. E, bunu kafaya takmış olabilir. Böyle bir durum içerisinde arkadaşlar bu kişi. Diğer yardımcıya bakalım.
Hissediyor? Şu anda neler hissediyor? Bakın böyle sanki bir egolu, bir kendini böyle bir geri tutma ihtiyacı hisseden, böyle bir güç merkezinde kalması gerektiğini düşünen ama bir yandan da dediğim gibi hani bak sakin, öfkeyle kalkan zararla oturur modunda olmayayım diyen, e, ama bunu dengelemekte sanki zorlanan, e, şu an için sanki böyle bir beklemeyi tercih eden, e, yatıştırmaya çalışan böyle bir e, durumu var bu kişinin arkadaşlar. Gururu veya size adım atmak arasında gidip geliyor olabilir bu arada. Yani yine bir şey atıyorum kızmıştır. İn, güçlü durup intikam mı alayım yoksa onu anlamaya mı çalışayım? Gibi bu iki his arasında gidip geliyordur. Değnek beşlisi kartı. Tılsım altılısı. Bakın zihni size nasıl karşılık vermesi gerektiğiyle ilgili çelişkili bir yapıda şu anda bu kişi arkadaşlar. Atıyorum kızgınlıkla mı hareket etmeli ya da sevginize sevgiyle mi karşılık vermeli ya da orta yolu bulmak için adım atmalı mı? Bütün bunlara dair şu an için karmaşık bir zihni var bu kişinin arkadaşlar. Size nasıl karşılık vereceğine dair, size nasıl adım atacağına dair zihni karışık. Çünkü dedim ya bakın sanki ya bir şeye kırılmış bu kişi arkadaşlar. Ya da aranızdaki enerji, hele hele diyaloğunuz varsa aradaki enerji kırılmış olabilir. Bir küslük, kırgınlık vesaire, bir gerginlik, diyalog olmasa bile. Şimdi bunu bir onarma isteği var bu kişinin ama onararak mı karşılık verecek yoksa başka türlü mü karşılık verecek? İşte bu karşılık konusunda da e, tam manasıyla net bir fikre kapılmış değil bu kişi. Aynı ilk etaptaki e, karmaşayı, ikilemi yaşıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın zihni çözüm aramaya çalışıyor ama çelişkilerden bir türlü kurtulamıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve ne yapıyor böylece? Büyük Arkana Şeytan kartıyla beraber aslında ilişkiyi sabote eden, toksik enerjilerini aslında ilişkinin başlayamamasına, bitmesine ya da küslüklere vesaireye yol açmasına sebep olan bir takım toksik tavırları olabilir bu kişinin. Hiçbir şey yapmaması bile aynı zamanda yine bize toksik tavırları anlatabilir.
Güzel olabilecek bir şeyi, onarılabilecek bir şeyi, yoluna girebilecek bir şeyi bu toksik enerjisiyle sanki şu an için böyle bir sabote ediyor gibi gözüküyor bu kişi, isteyerek, istemeyerek sevgili arkadaşlar. İstemeyerek de olsa ya da öyle söyleyelim. Aslında bakın size karşı çok büyük duyguları var. Size karşı takıntısı ve saplantısı var. Arzu, tutku, aşk ne derseniz. Ama bunu yine bakın toksik bir enerjiyle yaşıyor. Yani doğru düzgün, biraz cinsiyetçi bir tabir ama adam akıllı bir tavır vesaire ortaya koymaktan ziyade toksik duruma getiriyor ilişkiyi şu an için bu kişi. Ama çok büyük duyguları var gibi. İçip içip ağlıyor olabilir mesela. İçip içip sizi düşünüyor olabilir. Ve menfaat ve çıkarının gittiği yolda davranıyor şu anda arkadaşlar. Sizinle yaşayamadığını kimileri başkaları tatmin etmeye çalışıyor olabilir, çok küçük bir kısmı. Ya da genel itibariyle size ne kadar aşık olsa da kendi menfaat ve çıkarı, kızgınlığı vesaire ona her ne diyorsa o menfaat ve çıkar doğrultusunda toksik bir şekilde yaklaşıp ilişkiye, ilişkiyi sabote eden bir pozisyonda olabilir bu kişi arkadaşlar. Peki size baktığında ne görüyor? Şuradan alacağım. Sizin de beklediğinizi düşünüyor arkadaşlar. Ondan bir şeyler beklediğinizi, hareketsiz ve eylemsiz olduğunu, öncelikle ondan bir karşılık beklediğinizi düşünüyor. Çünkü sizin de ona göre gelgitleriniz var. Siz de tam olarak ne yapmanız gerektiğini, ne istediğinizi tam olarak bilmiyorsunuz. Dolayısıyla e, şu anda beklemedesiniz gibi bir gözlemi var size dair. Ama aslında bakın sizin de ona karşı duygularınız olduğunu düşünüyor. İçten içe aslında bu duygu durumunun karşılıklı, bakın onda sizde size baktığında gerçek aşkı görüyordu. Onda da sırılsıklam aşık kartı vardı. Kör kütük aşık kartı vardı. Dolayısıyla şöyle düşünüyor. Evet, arada bir şey var. Arada bir durum var ama o da benden bekliyor gibi. Böyle bir e, gözlemi var size baktığında arkadaşlar.
O yüzden sizin de eylemde bulunmadığınız zaten tılsım yedilisiyle zamana bıraktığınızı, belki de gerçek aşksa eğer bu galip gelecektir zamandan diye üstelemediğinizi, ondan bir ispat gelmedikçe bir şeyler yapmadığınızı, zamana bıraktığınızı düşünüyor olabilir. Peki ne istiyor bu kişi? Bakın sizinle duygusal olarak tamamlanabildiği, aranızın düzeldiği, ilişkiye başlayabildiğiniz, bütünleşme içerisinde olabildiğiniz bir duruma doğru aslında gitmek istiyor bu kişi arkadaşlar. Sürekli sizi düşünüyor. Gece gündüz bu kişinin düşüncelerinde, hayalinde, aklında, fikrinde, rüyalarında siz var gibi gözüküyorsunuz. Ve bu enerjinin sadece onun aklında olmasından ziyade, hayalinde olmasından ziyade aslında bakın gerçek hayata dökülmesini istiyor. Çünkü siz yokken afallamış vaziyette, şu an için kendisi ne yapacağını bilmiyor. Belki sizden bir adım bekliyor olabilir bu arada. Bir teklifle gelsin ya da bu ne bileyim bana tutkusunu, arzusunu, sevgisini göstersin e, diyor olabilir. Ama her halükarda bir, böyle bir biraz bir afallamış vaziyette bu kişi ne yapacağını bilemez vaziyette arkadaşlar. Ve beklemeye almış kendisini. Bak zaten size baktığında da bekliyordunuz ya onun gözünde. O da madem öyle tamam ben de böyle cevap veririm şeklinde bir bekleme enerjisiyle e, sanki bir akıl oyunu gibi birazcık. Bakalım kim önce pes edecek, kim önce e, ben sana aşığım diyecek. E, bunu be, böyle bir bekler vaziyette. Ama gerçekten ya bu kişi size gelmeden önce yaralanmış ve sizinle ilgili şu an için ne yapacağını bilmiyor. Aşka öfkeli ve tedbirli bir insan var karşınızda. Ya da ister başlamadan bitsin ya da bitsin bir ilişki, bir şey var aranızda arkadaşlar. Ama burada bir şey onu yaralamış, kırmış, üzmüş, kafasına takmış. Ve bunu kafasından işte dedim yani işte aa kimdi o sosyal medyada yanındaki gibi anlatabiliyor muyum? Sanki bir şey takılmış ve o yüzden de beklemeyi tercih ediyor gibi gözüküyor. Bir kendine göre kötü deneyim var ortada.
Soğukkanlılığını korumaya çalışıyor. Aynı bakın bu bekleme oyununda olduğu gibi arkadaşlar. Ama aslında yaralı bir enerjisi var. Aranızı bozan kimseler gerçekten olmuş olabilir. Ya da bu kişi gerçekten ara bozucu insanlar, hele hele kendisine rakip olabilecek insanların olduğu paranoyasına kapılmıştır. Bu enerji gerçekten yaşanmış olabilir. Dedikoducular vesaire gerçekten aranızı bozmuş olabilir bu ilişkiyle ilgili. Ya da dediğim gibi bu kişide öyle bir kanı var. Hmm, kesin hayatında biri var. Kesin şöyle, kesin böyle. Kim o kız, kim o çocuk gibi ara bozucu bir takım enerjilerin ortada olduğunu düşünüyor bu kişi arkadaşlar ve bundan etkileniyor. Peki Tarot'un sana tavsiyesini? Değnek Kraliçesi, Kılıç sekiz. Öncelikle bir silkelen, bir kendine gel diyor. Ne bu sıkışmışlık hali diyor arkadaşlar size kartlar. Neden kendini bu kadar bu kişiyle ilgili saplantılı, çaresiz, sıkışmış, eli kolu bağlı, çaresiz hissediyorsun? Bu moddan çık. Öyle ya da böyle, A yönüne ya da B yönüne doğru gidebilecek potansiyelin var. Ee, işte gençsin, güzelsin, yakışıklısın, her neyse. Bir sen değnek kraliçesisin, bunu bir hatırla. İçindeki tutkuyu, arzuyu hatırla. Bir kere şu zaten kendine acıyan moddan çık diyor kartlar sana. Bakın çok büyük kartlar <laughs> seni sevgili arkadaşlar kurban mentalitesinde görüyor. Kendine acıma meyili, ay bana bak, bana bakmayacak mı düşüncesi ya da ben ne yapabilirim ki? Ay ya da işte şu kişiyi kafamdan çıkaramıyorum ki. Ne olursa olsun saplanmış ve bahaneler uyduran, bakın iki kere geldi arkadaşlar. Hep böyle ya da aşk hayatıyla ilgili en kötü senaryoyu düşünen bir e, süreçte gibi gözüküyorsun diyor. Bir kere bu değnek kraliçesi kartına enerjisine bürünmeni kartlar sana şiddetle tavsiye ediyor arkadaşlar. Bakın yani kendini tüketmenin, mum gibi erimenin, kendine acımanın, e, zamanını harcamanın, enerjini harcamanın hiçbir faydası yok diyor. Bakın burada mum tükenmek, yanıyor, sönüyor ama bakın burada değnek kraliçesinin bir türlü sönmek bilmeyen, özgüvenli, tutkulu, arzulu, tuttuğunu koparan bir enerjisi var. Orada sönmez bir ateş var. Dolayısıyla bu değnek kraliçesi e, duygu durumuna bir an önce girmeni, bir silkelenmeni, E, bahaneler uydurmadan bakın arkadaş, ay onsuz yapamam vesaire ya da işte benim elimden bir şey gelmez. Hangisi olursa olsun bahanelerden öncelikle kendini sıyırmanı kartlar sana tavsiye ediyor. Kendi değerini özellikle de bilmen konusunda kartların sana çok büyük bir tavsiyesi var arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.